GND Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız Toyota Corolla 2023 model. Bu araçta neler yaptık? Kısaca onlardan bahsedelim isterseniz. Orijinal görünümlü ön park sensörü yaptık. Müşterimizin isteği doğrultusunda orijinal görünümlü tekrar arka park sensörü oldu. Ve ayrıca Convegen markalı 6 GB RAM 8 çekirdekli bir multimedya cihazı taktık. Gelin isterseniz beraber bunlarda neler yaptık onları içeriden görelim.
We got back to the old habits that we knew. You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and got the show. I leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. You know you did me wrong.
Arkadaşlar aracın içerisine geldik şimdi. Hakan'la beraber Convegen markalı cihazımızı inceleyeceğiz. 6 GB RAM ne demiştik? Bu cihazın 2 GHz işlemci hızına sahip. Öncelikle şöyle gösterelim isterseniz. Şurada görürsünüz. Cortex A75 ve A55 çekirdeklerini kullanır. 2 GHz işlemci hızına sahiptir arkadaşlar. Cihazımız gerçek özelliklerdir aynı zamanda, öyle söyleyelim. Bu cihazda ne gibi özellikler var? Temelde onları gösterelim isterseniz merak edenler için. Radyo özelliğini isterseniz kanalımızı istediğimiz konumda basıp ayarlayabiliriz. İsterseniz uzun bastığınız zaman kanalı hafızasına 18 band kanalı vardır. Onları alabiliriz. İsterseniz tek tek geçebilirsiniz. Ya da uzun bastığınız zaman otomatik kanal taraması yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine uzun bastığınız zaman tekrar istediğiniz kanalı da bu şekilde kaydedebilirsiniz aynı zamanda. Onun haricinde şöyle gösterelim isterseniz. Video ve müzik uygulamalarını direkt üzerinden kullanabilirsiniz. Aracımızın orijinal USB portunu kullanabiliyoruz bu araçta. Bazı araçlarda bunlar desteklenmeyebiliyor ama. Şöyle gösterelim, örnek veriyorum. Videoyu açtığımız zaman doğrudan isterseniz seyir halinde dahi bunu yapabiliriz arkadaşlar. Sesi kapalı ama şu anda, çünkü YouTube engellediği için sesleri kapatıyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi uygulamalarınızı veya direksiyon kumandalarınızı, en çok sorulan sorulardan birisidir. Müşterilerimiz genelde hani direksiyon kumandalarının çalışıp çalışmadığından tereddüt ederler. Şöyle göstereyim. İleri geri sarma, mod değiştirme görüyorsunuz burada. İsterseniz müzikte uygulamasında da videodaki gibi aynı USB'mizde müziklerimizi açıp doğrudan cihaz üzerinde dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz müziklerimiz aynı zamanda şurada da görünür. Çalan müziğin hangi sırada olduğunu. Bunu da Convegen teması üzerinden de görebiliyoruz. Bunun haricinde cihazımızı internete bağlayabiliyoruz. İnternete bağladığımız zaman YouTube veya internetli, internetsiz navigasyonları cihazın üzerinden doğrudan kullanabiliriz. Veya bir uygulama indirebilirsiniz. Play Store'dan hesabınızı açıp uygulama indirebilirsiniz. Buna bağlı Netflix veya diğer uygulamaları da direkt cihazın üzerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde bu cihazımızda kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto desteği var. Onu da gösterelim dilerseniz. Uygulamamızı bu şekilde isterseniz haritanızın üzerinden doğrudan görebilirsiniz. Ya da haritanızı böyle büyütmek isterseniz üzerine bastığınız zaman tekrar büyütebilirsiniz.
Ya da dilerseniz telefon gibi YouTube müzik ya da Spotify gibi uygulamalarınızı direkt cihazın üzerinde kullanma imkanı sağlar arkadaşlar. Bunun haricinde aracımıza geri görüş kamerası ve ön görüş kamerası taktık. Ön park kamerası olarak geçer. Dilerseniz onu da gösterelim. Aracımızın geri görüş kamerası AHD çözünürlükte bir kameradır arkadaşlar. İleri manuel aldığımız zaman tekrar gördüğünüz gibi ön park kamerasını 10 saniye boyunca ya da 15-20 saniye olarak bunlar ayarlanabiliyor. Bu şekilde hem detaylı olarak da ön ve arkayı manevra şeklinde görebiliyoruz. Bu aracımıza aynı zamanda geri park sensörü taktık. Dilersen şöyle çalıştıralım. Pardon. Şöyle geriye taktığımız zaman geri park sensörünü sesli ikazlı olarak orijinal görünümlü bir şekilde duyabiliyoruz. Ya da ileri aldığımız zaman, yani cihazın güzelliği aslında ön park sensörünü 20 saniye boyunca bizim için aktif ediyor arkadaşlar. Daha sonrasında trafikte kaldınız vesaire diyelim. Bunu otomatik iptal edebiliyorsunuz, geri çıkarabiliyorsunuz. Ama normal şartlarda arka park sensörünü direkt öne takarsanız böyle bir şeyler kesinlikle olmuyor. Ön park sensörü gerçekten ön park sensörünü tanımını karşılayan bir park sensörü taktık. Park sensörü markasında da Unique sistemi tercih ediyoruz. Direkt Ukrayna malı üründür efendim. Bu şekilde hem daha kaliteli hem de daha fonksiyonel bir malzeme oluyor açıkçası. Bunun haricinde size göstermek istediğim diğer hususlardan birisi de ayarlardan direkt cihazın internetini, telefonunuzun internetini doğrudan buradan paylaşıp direkt interneti doğrudan aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Seyir halinde dahi bu interneti cihazın üzerinde kullanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bu cihazda bağlı olarak çalışan bir kayıt kamerası montajını yaptık arkadaşlar. Bu cihaz kayıt kamerasında da 1080p özelliği sahip bir kamera sistemi bulunmaktadır. Onu da şöyle gösterelim. HD DVR uygulaması üzerinden ön kaydını SD kartıyla birlikte direkt kayda başlar. Burada dilerseniz iPlayback kısmından kayıtlarınızı görebilirsiniz. Uygulama üzerinde güncelleme aldığı için çeşitli fonksiyonlar da kazanabiliyor kameralar. İşte şerit takip uyarı sistemi gibi veya plaka tanıma gibi bu özellikleri de kayıt kamerası üzerinden kullanma imkanı sağlıyor. Örneğin şu anda ADAS yol takip sistemi, yani şerit takip sistemini aktif edebiliyoruz. Şöyle gösterelim. Burada internet navigasyonumuz iGo navigasyon kullanmakta. Bunu da gösterelim. Müşterilerimiz genelde bunu da merak ediyorlar. Yeni rota diyoruz. Adresi, burada adresleri mektup adresi gibi sokak, cadde vesaire numaralarına göre yazıyoruz. Şehre git dediğimiz anda bizi gideceğimiz yere doğrudan nokta atış. Ama yerinizi değiştirmek istiyorsunuz, hatırladığınız yer varsa direkt kalem gibi noktalarınızı koyabiliyorsunuz. Hedef olarak seç dediğiniz zaman doğrudan bu şekilde navigasyonunuzu başlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve benzeri uygulamalarda arkadaşlar bize sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.